Evet, herkese merhabalar çocuklar. Bu videomda sizlere yedinci sınıfta görmüş olduğunuz veya görecek olduğunuz oran orantı konusuyla ilgili örnekler üzerinden konu anlatımı yapacağım. Burada çünkü konu anlatımı çok kısa süreceği için direkt örnekler üzerinden başlamak daha yararlı olacaktır. Öncelikle oran ve orantı nedir ondan bahsedeyim. Çocuklar, burada zaten oran konusunu altıncı sınıfta da e, bir nebze görmüştünüz. Burada orantı konusu eklendi. Orantı konusunda iki tane oranın birbirine eşitlenmesi durumuna biz orantı diyoruz. Oran dediğimiz şey de iki çokluğun birbirine bölünerek yazılması. Yani örnek veriyorum, bir A çokluğu var, bir de B çokluğu var. A bölü B şeklinde yazdığınızda, şu üst tarafa yazayım hemen. Örneğin A bölü B şeklinde ya da A bölü B şeklinde veyahut A bölü B şeklinde yazdığınız zaman bu oran oluyor. Peki A bölü B eşittir C bölü D şeklinde iki tane oranı birbirine eşitlediğimiz zaman ise buna da orantı diyoruz çocuklar. Şimdi buradaki sorularımızı nasıl çözeceğiz? Öncelikle ona gelelim. Burada bir de yöntem var. Kesinlikle bu yöntemi öğrenin çünkü çok fazla yararı olacak bu yöntemi size. Şimdi yöntemi soru üzerinde anlatacağım zaten. Bir senin bilyelerinin bir olun bilyelerine oranı diyor. Hemen şöyle yazıyorsunuz. Bir sen bölü bir ol. Bu oran neye eşitmiş? dört bölü beşmiş. O zaman buradan bir sene ne diyeceğiz? Bir sen dördün katları, bir ol ise payda olan beş, beşin katlarıdır bilye sayısı. İkisinin toplam bilyesinin kırk beş olduğunu söylemiş. Yani bu dört katla beş katı toplarsak kaç kat yapıyor? dokuz kat. Bu dokuz kat kaça eşitmiş? kırk beşe eşitmiş. dokuz tane kat kırk beş ise bir tane kat beşe eşitmiş. Bir tane kat beş ise biz bir sene dört kat demiştik. dört çarpı beşten yirmi. Bir ola beş kat demiştik. beş çarpı beşten yirmi beş. Bize demiş ki bir senin kaç tane bilyesi vardır? Bir senin B şıkkı olan yirmi tane bilyesi vardır diyebiliriz. Şimdi bir sonraki örnekte devam edelim. Yine örnekler üzerinden anlatacağım bu konuyu. Hep benzer örnekler var zaten, merak etmeyin. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Diyor ki Olcay limonata yapmak için kırk milim limon suyu ile iki litre suyu karıştırıyor. Şöyle yapabiliriz hemen. Limon suyu altına bölü iki litre suymuş su. Eşittir. Limon suyu kırk mililitre kullanıyor. <clears throat> Burada iki litre sanırsam devamı okunmamış. iki litre kullanıyor. Bakın. Devamında diyor ki buna göre limonata yapmak için Olcay bir litre limon suyu ile yukarısını bir litre yapmamızı istiyor. Aşağıda diyor kaç litreyi karıştırmalıdır? Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor değil mi? Bir tanesi yanlış yazmışım şöyle. Bir tanesi mililitre, diğeri litre. Bakın litre hemen altında desilitre, bir altında ne vardı? Santilitre, bir altında mililitre. Yani bir litreden mililitreye inebilmek için üç defa on ile çarpmak gerekiyordu. O zaman biz burada litreyi önce mililitreye çevirelim, daha kolay olacak. Yani şu kırk mililitre kalsın, virgüllerle uğraşmayalım. Bölü iki litre dediğimiz şey aslında iki litre, yirmi desilitre, iki yüz mililitre, işte iki yüz santilitre, iki bin mililitre. O zaman bölü iki bin mililitre eşittir bir litre limon suyu diyor. O zaman bir litre yerine de ne yazacağız? Yine aynı şekilde bir, on, yüz, bir alt basamağa inersek bin. O zaman bin bölü burayı bilmiyoruz, bize burayı soruyor. Bakın şöyle yapabiliriz. Sadeleştirerek de yapabiliriz. Birbirinin katını alarak da yapabiliriz. Hiç fark etmez. Ancak hiç e, o işlemler daha zor olacağını düşünüyorum. Bakın şuradan şuraya ulaşabilmek için bu kesri kaçla genişletmiş olabilirler birinci kesri? Yani kırktan bine ulaşmışlar. kırktan bine. Biz dörtten yüze ulaşmak için ne yapıyorduk? yirmi beşle genişletiyorduk değil mi? O zaman biz bu kesri yirmi beşle genişletebiliriz çocuklar. Şöyle sol alt tarafa ya da yukarıya yazıyorum. yirmi beşle genişletiyorum yukarıyı. Yukarısı ne oldu? bin mililitre bölü aşağıya da yirmi beşle genişletiyorum. Şöyle elli yanına bir, iki, üç, sıfır eşittir bin yine mililitre bölü soru işareti. bin, bin. Aşağıda da elli bine karşısındaki ne olduğunu bilmiyorum. O zaman buranın da ne olması gerekiyor yine eşitlik olabilmesi için? elli bin olması gerekiyor. Peki elli bin mililitrenin kaç litre olduğunu bulabilmek için bölerek geri gideceğiz. Bir defa böldüğümüz zaman santilitre, bir defa böldüğümüz zaman desilitre, bir defa daha böldüğümüz zamansa litreye ulaşırız. O zaman cevabımız elli litredir çocuklar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Melih'in boyunun Mert'in boyuna oranı diyor. Hemen yazalım. Melih bölü Mert. Bu oran kaça eşitmiş? iki bölü üç. Biz buradan Melih'e hemen iki kat, Mert hemen üç kat diyebiliriz çocuklar. Diyor ki Melih'in boyu bir metre yirmi santim. Bunu direkt santim olarak yazalım totalde. O zaman yüz metre, şey bir metre yüz santim, yirmi santim de oradan aslında boyu yüz yirmi santimmiş. Yani Melih'e biz kaç kat demiştik? iki kat. Kaç santimmiş? yüz yirmi santim. Bu sefer toplamıyoruz katları ya da çıkartmıyoruz. Direkt Melih'in katını vermiş. Melih'in e, boyunu vermiş. Yani iki kat o zaman yüz yirmi ise Bize bir kat lazım. Yani ikiye bölerek bakacağız. Bir kat altmış santimdir çocuklar. Biz Mert'e kaç kat demişiz? üç kat demişiz. üç çarpı altmıştan Mert'in boyu kaç santim o zaman? yüz seksen santim. Bakın bu yöntemle tüm soruları çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz çocuklar. Bir sonraki örneğimize bakalım. Evet. Buna göre diyor yukarıda bir eşitlik vermiş. Y eşittir bir olduğunda x kaç olur diyor. O zaman y yerine bir yazalım. bir eşittir yüz altmış bölü otuz iki. Bakın şu sağdaki işlemi sadeleştirerek paydasını bir yapmaya çalışalım. Şimdi x bölü bire hiç dokunmayalım. Bu tarafı bilmiyoruz. Sağ tarafı yukarıda sadeleştirerek geleceğim. ikiye bölüyorum seksen bölü on altı. Yeniden ikiye bölüyorum kırk bölü sekiz. Yeniden ikiye bölüyorum yirmi bölü dört. Yeniden ikiye bölüyorum on bölü iki. Yeniden ikiye bölüyorum beş bölü bir. O zaman bu beş bölü bire eşit olduğuna göre x buradan kaça eşit olmalı çocuklar? beşe eşit olmalı. Kolay bir şekilde sadeleştirerek de bulabilirsiniz. Bir sonraki örneğimize bakalım. <coughs> Çok pardon. Evet, bir sonraki örneğimize devam edelim. Diyor ki yandaki şekillere, şekillere göre üçgenlerin sayısının karenin sayısına oranı diyor. Hemen yazalım. Üçgen bölü kare. Kaç tane üçgenimiz varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane üçgenimiz varmış. Bölü kare sayımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Üçgen sayımızla kare sayımız aynı çıktı. bir bölü birden bu oran neye eşittir çocuklar? bire eşittir. Evet, altıncı örneğimize bakalım. sekiz metrekare halı kırk sekiz T L olduğuna göre bir metrekare halı kaç T L'dir? Normalde bunu direkt şu yöntemden yapabilirsiniz değil mi? kırk sekiz bölü sekizden altı T L'dir diyebilirsiniz. Ama onun yerine biz şunu kullanalım. Yine oran konusunu kullanalım. Yani burada metrekare bölü T L oranından bahsetmiş bize değil mi soruda? Peki kaç metrekare? sekiz metrekare kaç T L? kırk sekiz T L. Bize diyor ki bir metrekare halı, yani yukarısı bir metrekare olursa aşağısı kaç T L olur diyor. Aslında birinci olan kesir neye bölünmüş pay ve paydası? sekize bölünmüş. O halde bir metrekare kaç T L çıkıyor? altı T L diyebiliriz. Yani aşağıdaki biraz daha ilkokul mantığında bulma, bulmak istersek kolay bir soru. Ama bu soruların mantığını aslında siz oran mantığıyla ilişkilendirebilirseniz oran sorusunda karmaşık hale getirseler bile soruyu daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz çocuklar. Devam edelim bir sonraki örneğimizle.
Evet, diyor ki bir okulda kırk öğretmen, sekiz yüz öğrenci vardır. Öğretmen sayısının öğrenci sayısının oranı. Ne yapıyorduk? Hemen yazın çocuklar, erinmeyin. Bakın ben de tek tek yazıyorum yine. Öğretmen bölü öğrenci. Bu oran eşit olacak. dört, e, kırk bölü sekiz yüz. İki tarafı da ona böldüm. dört bölü seksen. İki tarafı da ikiye böldüm. iki bölü kırk. İki tarafı da ikiye böldüm. Cevabımız ne olacak? bir bölü yirmi olacak. Bazı soruları hızlı geçiyorum. Çünkü e, herkes kendileri de bu soruları zaten bulabileceğini düşünüyorum. Bulamazsanız yine videodan yardım alabilirsiniz. Evet, ne diyor sorumuzda? Yandaki tabloda bir aracın e, tükettiği benzin ile kat ettiği yol arasındaki ilişki verilmiş. Tamam. Diyor ki burada bir litre benzinle yirmi bir kilometre gidiyormuş. beş litre benzinle ne kadar gider? İster oranla yaparsınız, ister direkt katını alarak yapabilirsiniz. Buradan e, ekran resmi aldığım için mouse burada görünmüş. Şöyle kapatayım. E, bir litreye yirmi bir ise yirmi bir katı şeklinde gidecek. yirmi, e, beşin de yirmi bir katını alırsak şöyle beş, yüz beş. yedinin yirmi bir katını alırsak o da yüz kırk yedi oluyor. Buradan bizden yüz kırk yedi artı yüz beşin toplamını istemiş. Soru şöyle on iki, beş, iki yüz elli iki olur cevabımız. Devam edelim örneklerimizle. Bir sonraki örneğimizi açalım. Evet, diyor ki örneğimizde bir torbadaki mavi topların sayısının sarı toplara oranı. Hemen yazalım. Mavi bölü sarı. Bu oran kaça eşitmiş? iki bölü beş. Maviler o zaman ikinin katı, sarılar o zaman beşin katı diyeceğiz. Torbada toplam kırk dokuz top diyor. Toplam demiş. O zaman bunları toplarsak yedi kat yapıyor. yedi katımız kırk dokuza eşitmiş. Bize bir kat gerekli şu an. kırk dokuzu yediye bölersek bir kat yedi. Biz mavilere iki kat demiştik. on dört, iki çarpı yediden. Sarılara beş kat demiştik. beş çarpı yediden bu da otuz beş olur. Ne diyor? Kaç tanesi sarıdır diye sormuş. Yani bize şunu sormuş. O zaman cevabımız ne olacak? otuz beş olacak. Evet, yine bir sonraki örneğimize devam edelim. Hep oran konusunu yazarak çocuklar. Hep sadece oran yazıyorum, bu kadar. Ve eşitlikten zaten çıkıyor. İlker gölgesinin boyu diyor yüz yirmi santimmiş. Evet. Bu anda direğin boyunun gölgesi de altı metreymiş. Tamam. İlker'in boyu yüz altmış santim olduğuna göre. O zaman şöyle yapalım. Boy bölü gölge diyelim. Boy bölü gölge. Şimdi boy bölü gölge yüz altmış, İlker'in boyu yüz yirmi gölgesi. Bu oran aynı zamanda olduğuna göre gölgeler aynı oranda olacak o zaman çocuklar. Yine direğin boyuna x diyorum. Yukarıya boyu yazıyorum. Aşağıya gölgesini yazıyorum. Direğin gölgesi de altı metre. Aslında bunlar bu şekilde yazmamız doğru olmaz değil mi? Ya aslında fark etmez. Santimler birbirini götürecek ama iki tarafa da birim olarak aynı birimleri yazarsak normalde daha güzel olur. Şu an için çok bir önemi yok. Sadeleşeceği için santimler çok bir önemi yok. Şöyle birinci oranı sadeleştiriyorum. ikiye bölüyorum bir de. sekiz bölü altı eşittir x bölü altı.
O zaman altıya karşılık kaç metre olmalı? sekiz metre olmalı diyebiliriz. Normalde santim bölü santim oranı var değil mi birincisinde? Yani şurada. Diğerinde metre bölü metre. Şimdi oranlar zaten birbirini götürüp burası ne, nasıl oran olacak? Birimsiz oran olacak değil mi? Birimsiz oran neydi? Hem bunu da hatırlayalım. Hiçbir şekilde birim kalmazsa bu birimsiz oran. Ama kilogram bölü T L bunlar birbirini sadeleştiremeyeceği için buna biz birimli oran diyoruz çocuklar. Burada da aklıma gelmişken bahsedeyim dedim. Evet, bir örnek daha çözelim çocuklar. Şöyle beğendiğim örneklerden bir tane varsa bakayım hemen. Yani bu kolay bir örnek, geçelim. Şuna bakalım. Evet, Mehmet'in kitaplığında bulunan ders kitaplarının sayısının hikaye kitaplarının sayısının oranı. Bu da kolay bir örnek ama hemen yazalım. Bakın ders kitabı, başka kalemi seçtik ama neyse. Ders kitabı bölü, diğeri neydi? Hikaye kitabı. Bu oran kaça eşitmiş çocuklar? bir bölü dörde eşitmiş. Diyor ki Mehmet'in kitaplığında kırk tane hikaye kitabı bulunduğuna göre. Şimdi ders kitabına ne diyeceğiz o zaman? bir kat. Hikaye kitabına ne diyeceğiz o zaman? dört kat. Peki kaç tane hikaye kitabı varmış? kırk tane hikaye. Yani buradaki bizim dört kat dediğimiz şey kırkmış. O zaman buradan bir tane kat kaç olacak? kırkı dörde bölersek on. Bize diyor ki kaç tanesi ders kitabıdır diye soruyor. E ders kitabı zaten bir kattı. Biz de bir katı bulduğumuza göre cevap ne olacak? on olacak çocuklar. Biraz koyu kalemdi de bir daha değiştirmek istemedim. Bakın oran konusunda eğer yazarak çözüm yaparsanız kolay kolay hata yapmazsınız. Ve burada şu mantığı da eğer unutmazsanız yine bir ve dört olayı. Mesela bir ve dört yazdıktan sonra buna birin katları, buna dördün katları oranını yazmayı unutmayın. Bir hatırlatma daha yapıp videoyu burada sonlandıracağım. Örneğin iki kişinin yaşlarını oranlıyorum. Biri on beş yaşında, diğeri otuz yaşında olsun. Yaşları oranladım. Bunu sadeleştirirsek bu bir bölü iki demek. Şimdi iki kişinin yaşı bir bölü iki demek. Bu birinci kişi bir yaşında. İkinci kişi iki yaşında mı demek? Hayır, ne demek? Birinci kişi birin katları yaşında, ikinci kişi de ikinin katları yaşında demek. Bakın buraya dikkat edin. Yani bir eşitlik size işte Ali bölü Veli'nin yaşı altı bölü sekiz dedi diye bu Ali altı yaşında Veli sekiz yaşında demek değil. Ali altının katı yaşında, Veli sekizin katı yaşında demek çocuklar. Evet, videomu burada sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere çocuklar.